Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Mimak Makina'nın konuğu olduk. Firma sahibimiz Sayın Mehmet Amanet ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba efendim.
Ee, Mehmet Bey, burada çok uzun yıllara dayanan bir firmanın ee, konuğu olarak bulunuyoruz ve fuardayız, TÜYAP'tayız. İstanbul firması olarak buradasınız. Belirli amaçlarla fuara katıldınız. Diyoruz ki bu amaçlara ulaşabildik mi?
Ee, şükrolsun. Ee, amacımıza ulaşıyoruz yavaş yavaş. Ee, daha doğrusu tırmanıyoruz diyebilirim. Ee, uzun
O zaman buyurun.
söyleyin. Buyurun.
E, o zaman e, buradan yönetime duyurulur diyoruz. TÜYAP'ın daha da büyüyerek bizlerle birlikte olmasını istiyoruz.
İnşallah.
Çünkü TÜYAP deyince gerçekten aklımıza artık Türkiye'nindeki konuklarımız değil, tüm dünya konuklarımız akla geliyor. Bu anlamda da e, inşallah bütün e, yıllar boyunca daha da yükselerek birlikte olacağız diyoruz. Peki efendim, burada Mimak Makina olarak kaç yılından beri bizlerlesiniz ve hangi aşamaları kaydederek bugünlere geldik?
İnşallah. Bizim e, kuruluşumuz, kuruluşumuz bin dokuz yüz doksan beş yılından beri e, faaliyetteyiz. Ancak bu kapı pencere sektörüne iki bin beş yılından bu yana başladık ve e, alanımızın e, ulaşabileceği son seviyeye geldik diyebilirim yani.
Biz de daha da iyi olmasını diliyoruz sizler için.
İnşallah.
Burada İstanbul firmasısınız. Bir e, kendi üretimimizi burada paylaşıyoruz sevgili konuklarımızla ve müşterilerimizle. Burada acaba kaç kişiye istihdam sağlıyoruz bu anlamda?
Şimdi e, bizim ilk etapta biz e, üç beş kişiyle başladık bu işe. Ancak e, şu anda e, üçe dörde katladık diyebilirim. E, yer olarak da e, çok küçük bir yerde başlamamıza rağmen e, bugün e, yüz elli metrekare üç tane yeri e, yerimiz olmasına rağmen yetersiz buluyoruz bugün de.
Peki efendim, burada bir imalat söz konusu, tamamıyla bir yerli üretim yapıyoruz değil mi? Pres makineleri
Biz, biz tamamen her şeyimizi kendimiz üretiyoruz. Yani e, dünyanın kullandığı teknolojiyle çalışıyoruz. Yani telerozun, C N C, e, den tutun olabilecek en son teknolojiyi kullanarak yolumuza devam ediyoruz.
değil mi? Burada artık makinelaştı tüm, tüm sistemler, yani e, elemanların azlığı e, kullanılan makinelerin kalitesiyle orantılı olarak değişiyor artık. Çünkü artık her işi biraz evvel bahsettiğiniz gibi en ileri teknolojiyle bizlere sunuyorsunuz. Bu anlamda da teşekkür ediyoruz bizlere e, yurt dışına da adımızı taşıdığınız için.
Estağfurullah.
Çünkü sadece Türkiye değil, yurt dışında da varız, bir ihracat gerçekleştiriyoruz.
Evet, evet.
Hangi ülkeler bunlar?
Şimdi e, Arap ülkelerinin yekünü diyebilirim.
Cezayir, Avrupa'nın bir kısmı ancak ulaşabildik tabii oralara. E, Fransa, Almanya, Belçika, e, Hollanda, Rusya, e, daha başka e, bizim Türkiye Cumhuriyetlerine e, birkaç tanesine bir, birkaç tanesine de şeyimiz var, ihracatımız var.
Gene ihracatımız var.
Var.
Yani bu anlamda Türkiye'mizin adını yurt dışında da taşıyorsunuz, elçiliğimizi üstleniyorsunuz. Bunun için de tekrar teşekkür ediyoruz Türkiye adına sizlere.
Estağfurullah. Biz kendimizi hiçbir zaman yeterli bulmuyoruz. Ee, daha ulaşabileceğimiz en uç noktalara da ulaşmaya gayret ediyoruz.
O zaman biz de hemen soruyoruz, diyoruz ki hedefler arasında neler var?
Şimdi hedefler arasında e, bu alanda gelece-, gelebileceğimiz en uç noktaya geldik. Bundan sonra müşteri e, potansiyelimizi yükseltmek olacak bundan sonraki hedefimiz. E, o, o yönde çalışacağız.
Çünkü burada e, siz öyle e, güzel hizmet veriyorsunuz ki e, sabit yaptığınız işlerin yanında sevgili konuklarınıza, müşterilerinize diyorsunuz ki siz dileyin, siz isteyin, biz istediklerinizi yaratalım sizler için diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biz e, şu anda on yedi tane ülkeye ihracat yapıyoruz. Dolaylı ve direkt olarak. E, ama bunu daha da genişletmek istiyoruz. Bilhassa e, e, Afrika ülkelerine yeni yeni uzanmaya başladık. E, İnşallah orada da e, Türkiye'yi temsil etmeye çalışacağız.
Değil mi? Şu anda gerçekten Afrika ülkeleri tüm sektör için bulunmaz nimet durumunda. Orada da birçok açık var.
Evet.
Bu açığı da gene inşallah Mimak, Mimak Makina olarak sizler kapatırsınız.
İnşallah. Tabii.
Bunun için çok çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Estağfurullah.
Başarılarınızın katlanarak kalitenizle birlikte daim olmasını diliyoruz uzun yıllar boyunca.
İnşallah.
Sağlıcakla kalın efendim.
İnşallah. İnşallah.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Mimak Makina'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.